Merhaba arkadaşlar. Şöyle ben toprağı aldım. Gezmeye çıktık değil mi? Evet, burası. Gel bakalım. Gel. Evet arkadaşlar, şu paşa kılıcını soracağım. Aloe vera'ya bakamıyorum. Bunlar da kaktüs çeşidi. Ne? Almayalım mı? He, fiyat yazıyormuş şu. yirmi beş on T L. Bakalım. Şu ne kadar? E, bu da otuz T L'ymiş. He, bunlar da gül ama ben büyütemiyorum. Gel. yetmiş beş T L. Yavaş anneciğim. Burası da böyle. Ne? Bekle. Telefonu. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ben konuşma terapisinden geldim. Yemeklerimi yaptım. Yaparken çekmedim. Şuraya iftar menümde neler var hemen göstereyim. Şöyle mısırlı pilav yaptım. Daha sonrasında kendime bamya yemeği yaptım. Ve şuraya da süzme mercimek çorbası yaptım. Kenarlarını bir sileyim. Şuraya turşumu hazırladım. Yoğurt, çatallar, kaşıklar. Şuraya çoban salatası yaptım. Eşim şöyle tulumba tatlısı. Ha, bu ek arkadaşlar. Şöyle ekler almış. Bir de tulumba tatlısı. Ve pazardan alışveriş yapmış. Onları da gösteririm. Ve canlar, şuraya kremalı patates koydum. Ama pişti mi bilmiyorum. Bir onun üstüne de kaşar koyacağım. Bir bakayım çatalla. Canlar, biz yemeğimizi yedik. Şu bulaşıkları şimdi sizlerle yıkayacağım elimde. Çamaşır suyuyla bardakları falan, tabakları arada yapıyorum sararmasın diye. Şuraya da yarının e, kuru fasulyesini koydum arkadaşlar. Eşim kuru fasulyeyi seviyor. Kaan da seviyor. E, o pişiyor. Şöyle çek. Ben de buradayım. E, daha sonrasında e, yemeğimi de yapıyorum. Aradan çıksın. Şimdi niye yapıyorsun diye soranlar olacak. E, malum çocukların okulu oluyor. Konuşma terapisi oluyor. Yorucu, koşucu bir gün oluyor. Yoruluyorum. Bazen geç saatte geldiğimde oluyor. altı yediyi buluyor gelmem. E, şimdi o pişsin. E, bir de pilav, artık onu yarın yaparım. E, pilav şimdi yapmayacağım. E, daha sonrasında çorbam var, mercimek çorbası. O da yarına yeter. E, karnıyarıklık yaparım. E, daha sonrasında köfte falan çıkartacağım. Köfte yoğuracağım arkadaşlar. Şimdi şurayı sileyim dedim. Aslında böyle hiç telefonu elime almak istemiyorum.
Üzücü haber aldım. Gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar. E, biliyorsunuz Sedef'i e, gerçekten hani e, canımdan çok seviyordum. E, böyle hayat doluydu, sevgi doluydu. E, lösemiydi, e, kanser arkadaşlar. beş senedir mücadele ediyordu. E, daha sonra onu yendi. Başka hastalıklar çıktı. Enfeksiyonlu, başka şeyler. E, en son konuştuğumuzda e, kan sonuçları falan iyi çıkmadı. Fenalaşıp hastaneye kaldırılmıştı. Daha sonrasında işte kemoterapi falan alacağım abla bir şeyler yazdı. En son bir ses kaydı var, mesajları duruyor arkadaşlar. E, gerçekten üzücü. Yani kelimeler boğazımda düğümleniyor diyebilirim sizlere. Böyle sevdiğiniz insan yaşıyorken bir anda hayattan kopuyor, gidiyor. İnanamıyorsunuz hani nasıl olur falan. Bütün hepimiz öyle. Hepimiz yani bu dünyada arkadaşlar misafiriz. Hepimiz öbür dünyaya gideceğiz. Rabbim yani yiyecek ekmeği bu kadarmış. İnşallah cennetin en güzel köşelerinde ağırlar Rabbim onu. Gerçekten hayat doluydu. E, sevgi doluydu, güler yüzlüydü, akıl veriyordu. En zor zamanımda bile e, arıyordu, abla boş ver canını sıkma şöyle böyle konuşuyorduk arkadaşlar. En zor günümde bile yanımda oldu. Birbirimize destek verdik arkadaşlar. Hayat mücadelesi bu kadarmış. Maalesef e, tekrardan kanser onu yendi, lösemi. Rabbim ailesine, eşine, sevdiklerine sabır versin. Gerçekten çok zor. Hayat devam ediyor. Bugün varız, yarın yokuz insanoğlu. Hepimizin gideceği yer orası. Nur içinde yatsın. Ee, böyle elim ayağım titriyor. Hala inanamıyorum. Ee, içime doğdu. Dedim bir şeyler paylaşmıyor. Bu kıza bir şey mi oldu? E, defnedildiği gün, öldüğü gün işte ses kaydı atmadım da arkadaşlar mesaj attım. Dedim bu kız cevap verirdi. Tekrar yaptım. Sonra aradım, telefonu kapalı. Akşam yattım uyandım. Sabah bir kalktım ki onun e, aynı köylü e, arkadaşları bir de sınıf arkadaşı mesaj atmış. Abla Sedef öldü. Aradım, tekrar kapalı. Sonra eşime mesaj attım. Abi dedim duyduklarım doğru değildir inşallah Sedef iyi mi? O dedi pazar günü kaybettik dedi. E, Sedef Çarkın arkadaşlar. Gerçekten yani çok zor.
Ee, gerçekten e, böyle hayat doluydu. Seviyordum inanın. E, bir parçam olmuştu. İnsan sevdiklerini kaybettim, gerçekten çok zor oluyor. Hayat gerçekten çok kısa arkadaşlar. Sevdiklerinize sahip çıkın. Birbirinizi üzmeye, kırmaya e, hiç değmiyor inanın. Hayat bomboş. Uçup gittikten sonra pişmanlık e, mesela olsa ne yazar? İşte diyorum ya, sevdiklerinizin kıymetini bilin. Bugün varız, yarın yokuz. Kalp kırmaya değmiyor arkadaşlar hiçbir şekilde. Şu an boğazım öyle acıyor ki anlatamam sizlere. Sedef için arkadaşlar sizden dua istiyorum. Perşembe günü fenalaşmış arkadaşlar. İşte pazartesi sabahı da ölüm haberini almışlar. on bir Nisan ölüm tarihi arkadaşlar. Sizlerden Yasin, Kur'an ne okursanız ruhuna. Rabbim mezarında rahat ettirsin. Mezarı sıkmasın kabri onu inşallah. Cennetin en güzel, güzel köşesini hak ediyor. Gerçekten hayatımda tanıdığım en iyi insanlardan biriydi. Ne çıkarcıydı, ne, ne menfaatçiydi. Hiçbir yani öyle insan değildi arkadaşlar. Hep yani iyiler kaybediyor. Hep iyiler aramızdan ayrılıyor. Yani böyle e, üzgünüm gerçekten. Hala inanamıyorum. Hala şokunu atlatamadım. Yani kelimeler boş arkadaşlar. Dediğim gibi nur içinde yatsın Rabbim. Ailesine büyük sabırlar versin. Annesini arayacaktım, numarası yok. Eşini arayacağım. Hemen bizim aşağıda oturuyorlar arkadaşlar. Biraz şu şey geçsin, bir baş sağlığına gitmeyi düşünüyorum. Hayat boş gerçekten. Birbirinize kırmayın. Sevip sayın. Yani nur içinde yatsın. Melek yüzlü. Şimdi ben şu bulaşıkları hızlı bir şekilde kaldırayım canlar.
Canlar, videoyu sonlandırmaya geldim. Fazla çekememişim. E, bu arada e, dolgu yaptırmaya gitmiştim dişçi. Dün biraz çekmişim, biraz biraz çektim işte. E, vaktim hiç kalmıyor. Bir de uzaktan eğitim başlayacak tekrar. E, çocukların dersiydi, konuşma terapisiydi. Bayağı tempolu, bayağı koşturmacalı geçiyor. Bu arada dişime e, dolgu yapıldı iki tanesine. E, bir tanesi kaldı, onu da bakacak. E, daha sonrasında kristal diş taşı temizleme falan yapılacak. E, onları da gerisinde de, de o, diğer e, ikisini oruçtan sonra yaptıracağım. E, bir de gece plağı yapılacak dişlerime. E, gece e, çiğne gıcırdatma falan e, yapıyorsun dedi. E, eğer gece plağı da kullanmazsam e, yüzümde çökme, oyukluk falan başlar dedi. İşte ölçü falan alınacak. Dişime göre yapılacak. İlk önce silikon plastikten başlanıyormuş. Daha sonrasında daha iyisine doğru gidiyormuş. Eğer o iyi gelmezse, önlemezse. Öyle. Ee, çocukların ödevleri var. Ödevleri yapılacak. Ee, daha sonrasında onları yaptırırım. Ee, daha sonrasında arkadaşlar e, bir kahve yapar. Kahve içerim. Bugün ertesi günden çekiyorum. İftar açılır işte. Bir pilav yapacağım. Pilavım e, yok arkadaşlar. Yani çocuk üç tane oldu mu kalmıyor. Malum az yapmıştım. Bazıları diyor ki neden üç tane yemek yapıyorsun? E, benim eşim yemek seçiyor. Ali yemek seçiyor. Ertuğrul da Kaan yiyor. E, mesela eşimin sevdiği pek yemeği ben de sevmiyorum. Mesela kuru fasulyeyi çok seviyor eşim. Diyor bir hafta versen yerim diyor. Yani sıkılmadan o derece eşim. Ama işte ben öyle değilim arkadaşlar. Ben de küçükken kansızlıkta olduğu için e, kuru fasulye ye kan yapılsın falan deniyordu. O, iyice tiksindim, zaten sevmiyordum. Ama yavaş yavaş sevmeye başladım kuru fasulyeyi eşimin sayesinde. Allah çok şükür Kaan da seviyor. Mesela nohudun suydu, şeydi, toprak falan yiyor. O şekilde. E, ya biz kalabalık aileyiz arkadaşlar. E, benim çocuklarım mesela tek yani iki ya da üç öğünle durmuyor. Yeri geliyor mesela tekrar istiyorlar. Yeri geliyor ekmeksiz yiyorlar. Ekmeksiz yediklerinde üç dört sefer yemek yedikleri de oluyor. Tutuyor gece yarısı da yiyor. Mesela eşim de yiyor. Bazen ben de yiyorum yeri geliyor. E, bu sıra diyette, sporda onları yaptığım için e, yememeye çalışıyorum. E, oruçta da iyice veririm inşallah Allah'ın izniyle. Bu arada e, ağzımın içi öyle acı ki nasıl acı anlatamam size. Bir anda ağzımın içi acılaştı arkadaşlar. Yani böyle. Bu arada tekrardan Sedef için dua istiyorum arkadaşlar.
Nur içinde yatsın. Ee, gerçekten zor. Rabbim ailesine sabır versin.
Hı hı.
Ee, hepimizin gideceği yer orası. Kırmaya, üzmeye değmiyor hayat. Ee, sevdik, sevdiklerinizle, ondan sonra eşiniz olsun, dostunuz olsun, aileniz, anneniz, kardeşleriniz küs kalmayın. Ee, mesela ölüm oluyor. Ölüyor, gidiyor, sonra pişmanlık yaşıyorsunuz. Ee, keşke e, barışsaydım, ya şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım. Gerçekten hani sonu pişmanlık olmadan ölümlü dünya arkadaşlar. Ne dargın, ne küs, ne şey, hiç yani sevdiklerinizle şey yapmayın. Ölümlü dünya, bakın hala inanamıyorum yani kızın öldüğüne. Gerçekten çok iyi kızdı, melek gibiydi. Ee, Rabbim inşallah cennetin en güzel köşelerini almıştır. Ruhuna bir Fatiha, bir Yasin okursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizler de soruyordunuz arkadaşlar. Ee, sizler de merak ettiğiniz için paylaşma gereği duydum. En son işte içime doğdu. Dediğim gibi ondan sonra dedim sesi sedası çıkmıyor, mesaj atayım, arayayım derken öldüğü gün arkadaşlar, defnedildiği gün e, mesaj atmışım, cevap vermedi. Allah Allah diyorum, niye vermedi, niye şey yapmadı işte hastanedeyken. İşte bazen içe doğuyor, şey yapılıyor ya. Yani her şeyin hayırlısı. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz yani canlar. Neyse bugünlük benden bu kadar olsun. E, hayırlı Ramazanlar. Rabbim tüm ibadetlerimizi kabul etsin. E, hepinizi seviyorum canlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah. Rabbim inşallah tekrar görüşmeyi nasip eder arkadaşlar. Elimden geldikçe çekmeye çalışıyorum.